Yerli ve milli kaynaklarla güçlenmeye devam eden Türkiye Cumhuriyeti'nin uzun menzilli balistik füzesi ilk kez görüntülendi. Hatırlayacak olursanız Türkiye Cumhuriyeti Tayfun adındaki orta menzilli balistik füzesini üretmiş ve test atışını gerçekleştirerek 561 kilometre mesafedeki hedefi vurmuştu. Bu gelişmenin ardından resmen geliştirildiği duyurulan ve 1500 kilometreye kadar menzili olacağı değerlendirilen Cenk isimli füzeye ait görüntüler ilk defa Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından paylaşıldı. Roketsan'ın geliştirdiği Türkiye'nin en uzun menzilli balistik füzesi Cenk'in trailer tipi taşıyıcı aracında BMC'nin 8x8 Tuğra tank taşıyıcısının kullanıldığı görülürken gerçekleştirilen üretim faaliyetlerine yönelik görüntüler ilk kez kamuoyuyla paylaşıldı. Türkiye Cumhuriyeti Cenk füzesini yerli ve milli kaynaklarla geliştirerek dünyanın pek çok ülkesini menzil içerisine alacak. Örneğin Türkiye'den fırlatılan 1500 kilometre menzilli bir balistik füze, Yunanistan'ın başkenti Atina, Bulgaristan'ın başkenti Sofya, Romanya'nın başkenti Bükreş, İtalya'nın başkenti Roma, Macaristan'ın başkenti Budapeşte, Ukrayna'nın başkenti Kiev, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad, Mısır'ın başkenti Kahire, Afganistan'ın başkenti Kabil, Rusya'nın başkenti Moskova, Suriye'nin başkenti Şam, Irak'ın başkenti Bağdat, İran'ın başkenti Tahran, Gürcistan'ın başkenti Tiflis, Ermenistan'ın başkenti Erivan'ı ve İsrail'in tüm topraklarını vurabilecek güce sahip. Bu yerler sadece birer örnek ve gerçek durumda farklılık gösterebiliyor. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi noktasından ateşlendiğine göre menzil içerisine alabileceğimiz ülke sayısı çok daha fazla artıyor. Türkiye Cumhuriyeti bu kadar muazzam kabiliyete sahip bir füzeyi geliştirerek savunma kabiliyeti ve caydırıcılığını arttıracak. Çünkü 1500 kilometre menzilli bir balistik füze Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada pek çok ülkeyi vurabilecek bir silah. Bu da Türkiye'yi potansiyel tehditlere karşı koruyacak ve güçlü bir caydırıcılık unsuru olacak. Türkiye'nin savunma sanayi ve teknolojisi bu füzeyi üretmek için gerçekten olgunlaştırılmış durumda. Bu kadar uzun menzilli bir balistik füzeyi üretmek yüksek teknoloji ve mühendislik gerektiren bir iş. Bu da Türk savunma sanayinin geldiği noktayı ortaya koyması açısından oldukça kritik bir ilerleme. Türkiye'nin geliştireceği yeni nesil 1500 kilometre menzilli balistik füze ülkemizin uluslararası ilişkilerini kökten değiştirecek. Çünkü 1500 kilometre menzilli balistik füze Türkiye'nin bölgesel ve küresel bir aktör olduğunu gösterecek. Bu da Türkiye'nin diğer ülkelerle olan ilişkilerini ciddi manada etkileyecek. Bazı ülkeler Türkiye'yi daha ciddiye alırken bazıları da Türkiye'yi daha tehlikeli bulup Türkiye'ye karşı düşmanlık besleyebilir.
Füzenin vurabileceği yerler, füzenin fırlatıldığı yere, yörüngeye, hava koşullarına ve hedefin savunma sistemlerine bağlı. Ancak genel olarak 1500 km menzilli bir balistik füze Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada pek çok ülkeyi ve bölgeyi vurabilecek oldukça caydırıcı bir silahtır. Türkiye'nin balistik füze üretmesi hem savunma hem de siyaset açısından birçok faktöre bağlı. Ancak genel olarak Türkiye'nin bu füzeyi üretmesinin sebepleri şu şekilde sıralanabilir. Türkiye, coğrafi konumu sebebiyle balistik füze tehdidinin yoğun olarak yaşandığı bir bölgede bulunuyor. Suriye, Irak, İran gibi ülkeler balistik füze kapasitesine sahip ve geliştirmeye çalışan ülkeler. Bu da Türkiye'nin kendi savunma kabiliyetini ve caydırıcılığını artırmak için balistik füze üretmesini gerekli kılıyor. Türkiye, uzun menzilli ve balistik füzelere karşı etkili bir hava savunma sistemi almak için uzun süredir çaba göstermekteydi. Ancak ABD'den Patriot alamayan veya yeterli bulmayan Türkiye, Rusya'dan S-400 alarak NATO ile gerilime neden oldu. Bu da Türkiye'nin kendi hava savunma sistemini ve balistik füze kapasitesini geliştirmek için çalışmasını zorunlu hale getirdi. Bir yandan Siper ve Hisar hava savunma sistemlerini geliştiren Türkiye Cumhuriyeti, öte yandan kazandığı yeni nesil uzun menzilli füze teknolojisini taarruz amaçlı gezgin gibi projelere de aktarıyor. Türkiye, savunma sanayinde yerli ve milli üretimi desteklemekte. Balistik füze üretmek yüksek teknoloji ve mühendislik gerektiren bir iş. Bu da Türkiye'nin savunma sanayindeki vizyonunu ve ilerlemesini göstermekte. Ayrıca Türkiye balistik füze üretimi sayesinde ihracat potansiyelini de ciddi manada arttırmayı hedefliyor. Türkiye'nin balistik füze üretmesi hem bölgesel hem de küresel birçok aktörü ilgilendirmekte. Türkiye'nin bu füzeleri üretmesi komşu ve bölgesel ülkelerle olan ilişkilerini etkileyecek. Özellikle Suriye, Irak, İran gibi ülkeler Türkiye'nin balistik füze kapasitesini bir tehdit olarak algılayabilir ve karşı önlemler almaya çalışabilir. Ayrıca Yunanistan gibi NATO müttefikleri de Türkiye'nin balistik füze üretmesinden rahatsız olup gerilimi artıracaktır. Türkiye'nin balistik füze üretmesi NATO ile olan ilişkilerini de etkileyebilir. Türkiye, NATO'nun önemli bir üyesi ve müttefiki olmasına rağmen son yıllarda ABD ile yaşadığı S-400 krizi nedeniyle NATO ile arası açıldı. Türkiye'nin uzun menzilli füzeler üretmesi NATO'nun ortak savunma politikasına uyumlu görülmeyebilir ve ittifak içindeki güven duygusu zedelenebilir. Türkiye'nin balistik füze üretmesi Çin'le olan ilişkileri bile etkileyebilir. Türkiye balistik füze teknolojisinde Çin'den ilham alan ve işbirliği yapan bir ülke olmasına rağmen Çin'in bölgesel ve küresel hedefleriyle çatışabiliriz. Özellikle Doğu Türkistan meselesi ve Uygur Türklerinin durumu Türkiye'nin Çin'le arasında hassas bir konu. Türkiye'nin balistik füze üretmesi Çin'in bölgedeki çıkarlarını tehdit edebilir ve ikili ilişkilerde sorun çıkartabilir. Aynı şekilde balistik füze üretmemiz Rusya ile olan ilişkimizi de ciddi manada etkileyecektir. Çünkü Rusya'nın başkenti Moskova'yı ve Rusya'nın büyük bir bölümünü menzilimiz içerisine almış olacağız. Bu da Rusya'nın kendisini güvende hissetmemesine sebep olacaktır.
Bir diğer risk unsuru da İsrail. İsrail şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin füze menzili içerisinde ve bu durumdan hiç de memnun değil. Bugüne kadar kendisini dokunulmaz sanan, istediği gibi at koşturup karşılık almayacağını sanan İsrail, Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlenmesinden ciddi bir rahatsızlık duyuyor ve savunma sanayi projelerimizin tamamlanmasının engellenmesi için her türlü oyunu oynuyor. Batı devletleri, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ve bunların istihbarat örgütleri Türk savunma sanayinin yoluna taş koymak için her türlü ama her türlü oyunu oynamakta. Aniden uygulanan ambargolar ve yasaklar, ihracat kısıtlamaları, mühendis ekiplerimize yapılan yüksek maaş teklifleriyle onları yurt dışına kaçırma girişimleri gibi pek çok hain planı devreye alan Batı İttifakı'na karşı Türkiye Cumhuriyeti dik duruşunu sürdürecek ve uzun menzilli füzelerle güvenliğini taçlandıracaktır diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açık duruma getirerek yüklenen videolardan anında haberdar olmayı, bu tarz videoları beğeniyor ve devam etmesini istiyorsanız katıl butonu özelliğini kullanarak bizlere ve kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.